Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta zombilerden kaçma oyunu olan ve zombileri vurma oyunu olan Those Who Remain adlı bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Tekrardan daha fazlası için abone olup like atmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Bu oyunu zaten biliyorsunuzdur. Bu oyunu biliyorsunuzdur. Zombileri falan vuruyoruz. Bayağı iyi bir oyun. Özellikle ilerleyen zamanlarda böyle Wave 4'teyiz şu an, tabii birazcık zorlanmaya başladı bu. Ben aldım. <laughs> Haha. Arkadaşlar bir süreden sonra bu oyunun zorluğu ebesinin nikahı kadar artıyor. Yani ya şöyle diyeceğim, sağdan soldan üstten alttan her yerden geliyorlar. <laughs> Şimdi ne lazım, ben ne koyayım buraya? Şuraya koyayım. Okey, şimdi biz buraya base'i kurduk abi. Bunlar buraya şey yapıyor, ben de bir kurayım en iyisi. Ben de kurayım. Arkadaşlar bir ara bazen bakın bunlar milyonlarca koymuş vardı. Bir ara bir serverda oynadım, serverda. Yani zombiler bir saliseliğine bir milim ilerliyorlardı, ölüyorlardı hemen. Şuraya kuracağım bakın, tam böyle zombiler bir şekilde burayı açmayı başarırsa diye. Bu da hiç zombi gelmiyor ama. İhtimal ileride onu halleden biri vardır. Arkadaşlar ben en iyisi ne yapayım biliyor musunuz? Bence arkadaşlar ben bu serverda birazcık takılayım. Çünkü yani hiçbir yerden zombi gelmiyor gerçekten. Bilmiyorum, geri zekalara bak. Bak mala bak. Bak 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 bak. Bak, yürek yemiş. Onca yaklaşık 6 tane silahlı onu bekliyor. Adam kafasına head shotgun'ı yedi. Yürek yemiş geliyor ya. Ben nerve gaz aldım. Ben şimdi şuraya kur. Ya da kurmayacağım ya. Evet. Zaten kazandık. Burada bir adam zaten koruyor burayı. Arkadaşlar ben bir ilerleyeyim en iyisi. Bayağı bir ilerleyeyim. O zaman acaba ne olur bilmiyorum. Neyse ilerlediğimiz zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldim, başka bir serverdayım ve arkadaşlar yani ben yanılmışım. Wave 10 aşağısı bile, yani Wave 8'deyiz şu an ve aşırı zorlandık. Yani son bir dakika kala hayatta kalabildi. Arkasından bir ordu koşturuyordu. Bakın şimdi size göstereyim. Yani ben bir de Wave 10'a 10-15'e kadar dayanın diyordum da yani nafile. Şimdi gelin görün, her yerde ya adamlar, her yerde. Aha onları bu ne? Daha şuna nasıl bu kadar ordu toplayabildin sen? Sakin, sakin olun, oturun, oturun. Ananı avradını, bir de siz arkadaşlar toplanacak orduyu düşünün ya. Ya bu ne ya? Nasıl takabildin bu kadar kişi peşine? Bu ne? <laughs> Yardım edin, yardım edin. Abi bu ne? Bu ne? Bu ne? Bunlar ne arkadaşlar? Bu ne, bana söyleyebilir misiniz? Onlarca zombi birazdan buraya toplanacak. Tek tek kafaya sıkacağım. Bu ne anası? Of. Siktirin gidin. Ananı satayım, peşim orada takılmış. Şu an çok riskli bir yerdeyiz arkadaşlar. Bu ananı.
<sighs> Ya bir anda jumpscare yiyorum ya. Abo. Bu zombiler buraya toplanmasın mı hepsi? Ha? <laughs> Ananı satayım. Ne oldu lan? Abi, abi götçük kadar canım kaldı. Aa, götçük kadar canım kaldı. Allah rızası için, Allah rızası için bir bandaj. Of. Bismillahirrahmanirrahim. Öl. Arkadaşlar o ne ara full canımı yükseldim. Arkadaşlar biz öldük. Biz öldük abi. Benim mermim de bitti. Evet. Aa. Ya yeter artık bunların önüme çıkmasından bıktım. Ha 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 diyorsun. Ha diyorsun. Şom ağzım benim be, öpüyorum şom ağzımı. Aha öldü biri. Biri öldü. Aa. Ananı. Ya yeter yeter, tamam çıkmayacağım şu sıçtığım kapısından ya. Objektif. Aynen, objektifimizi götümüze sokacağız zaten. Biz burada ölüm kalım savaşı veriyoruz. Ananı üzerime balçık attı. <gasps> O adamı nasıl koştuk acaba? <laughs> Ne haber lan Dri? Aha. Zombi yiyor onu. Oo dedi. Evet arkadaşlar bakalım. XP. Şey yaz. Ha, 1 X. Aa, adamın bir canı kalmış. <laughs> Aa, bu ne ya? Kim bilir V9'da bizi nasıl ters çevirecekler acaba? Yani biz şimdi az önce burada canımızı dişimizi takarak tüm mermilerimizi harcayıp şey yaptık. Senin gibi bir geri zekalı mal için ta buradan buraya gideceğiz. Ve seni koruyacağız. Götünde birileri koşturuyor kardeşim, <laughs> söylemek isterim de. Lan nereye gitti ha? Baby J, Baby J. Ananı. Tamam abi. Siktir et adamı. Biz kendimize bakalım. <gasps> Kim nerede bilmiyorum. Tek başımayım. Allah. Hayır hayır hayır. Siktirin gidin. Siktirin gidin. Öl artık sokuk. Kaç. Kaç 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 kaç. Ha buradasınız. Buradasınız. Sıkın. Allah'ım. Abi üst kata kaçmalıyız. Üst kata. Lan nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Amık malı. Amık malı. Öldüm abi. Bizimkilerin de çok yaşayacağını sanmam. Adam şu an, evet. Adam şu an. <laughs> Adamın bir canı var. Bir canı var. Ölme sakın ölme. Abi tek umut. Tek umut o şu an. Osursalar ölecek şu an. Şu an osursalar ölecek.
Abi şuna bak, o kadar az canlı ki canı gözükmüyor. Ya minnacık bir yeşil can barı bile yok. Ay yok lan, tek kişi değilmiş. Okey. Ama onda da az kişi yok. Evet abi. Götünde bir adam var ha. Evet adam bak, bu adamın canı %75 gibi bir şey. Bu adamın 0.001 herhalde yani. Aha, aha götündeler. Adam öldü. Evet. Şimdi tüm map bunun başına gelecek. <laughs> Adam oradan gelen bir ordu görünce çok geçirdi. Kardeşim alttan gelenlere vur, gerisi fıs. Geliyor bak, geliyor geliyor, vur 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 vur. Lan vursana amık görmüyor musun? Kaç şimdi. Sadece kaç. Koş. Sadece 60 saniye level run for your life'tasın şu an. Sadece arkandan gelenler yaratık değil. Hadi. Level run for your life fakat free roam. Açık hava. Sık sık sıkma yani alttakiler gelince sıkarsın. Koş. Koş sadece. Onun mermisi varsa neyse de of, yalnız sniper güzelmiş. Ve bana zaten olacaklar artık. Siz tahmin edin. 5 kişi kalmışız zaten. Ne bok yiyeceğimiz belli. Fıstıklı bok yiyeceğiz büyük ihtimal. Evet arkadaşlar, son sözlerimi söylüyorum. Ne söyleyeyim? Bilmiyorum sen ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Evet abi, şimdi diğerlerini bulmam lazım. <laughs> 60 saniye. Onu ne uğradığını. Ben gitmem. Siktir edin. Ah güzel. Adam sık sık sık. Sık çabuk. Bak şu yerden gelenleri vuralım abi. Kalanları zaten bize ananı. Allahu Ekber. Hayır hayır hayır. Sokup git. Hayır. Abi direkt öldüm. Direkt öldüm. Lan son dalgaymış bu. Son dalgaymış. Ben onu hiç bilmiyormuşum. Allah rızası için dayanın. Dayanın lütfen. Lütfen dayanın. Benim iyi silahım yok. Şu adamın silahına bak. Bir mermisi iki zombi öldürüyor. Hadi oğlum. Sadece 220 saniye dayanmanız lazım. Diğer adam ne yapıyor? Diğer adam en azından daha iyi durumda. Bir de diğer adama bak. Yani diğer adam da çok kötü durumda değil. Arkadaşlar ünlü YouTuber'lar böyle video açar ya. Sonra bunların takipçileri falan denk gelir. Şu an bak bu YouTuber. Bu da onların takipçileri takip eder böyle çok böyle şey. Takıntılı gibi abi. Abi bir de video alalım abi. Koş. Lan götünde o adama vur. Şu adamın silahı ne böyle ya? Kaç liraya bu? 69.
Abi Lebager bundan daha iyi. Bu ne silah? Aynen. Aynen. Abi yapabileceği en kötü şeyi yapıyor. Ve işe yaradı. Gerçi bu oyunun yapay zekası bir saniye sonra hareket ediyor da. Hadi lan son 44 saniye kaldı. Aldın. Alın helal sana. Koş. Koş çocuk. Aldık abi, aldık. Kesinlikle aldık. Hatta zombiler Turan taktiği yapmazsa bu adamlara bir şey olmaz diye düşünüyorum. Son 20 saniye lan. Çabuk. Aha abi bu ne? Şu an çok pis rushlıyorlar. Adamların mermisi de bitmek üzere. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Yes. Bitir. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. <laughs> Bence bu <laughs> bayağı komik bir video oldu. Her neyse, umarım beğenmişsinizdir dediğim gibi. Daha fazla bu tarz Roblox içerikleri istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı ve isterseniz de yorumlara hangi Roblox oyununu oynamam gerektiğini yorumlara yazabilirsiniz, tavsiye edebilirsiniz. Neyse, kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.